Yasin suresi beşinci sayfa altmış beşinci ayetten devam ediyoruz. Estaizu billah. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. Cenab-ı Hak o gün zalimlerin ağızlarını ağızlarına mühür vurup kapatacağız. Elleri dile gelip bize tüm olup bitenleri anlatacak. Ayakları da yapmış oldukları her şeye şahitlik edecek. Kur'an'ımızın başka bir yerinde derilerin konuşturulacağından bahsediyor Cenab-ı Hak. Bu tabii ki Yüce Mevla'ya çok kolay bir şeydir. Neticede deri de bir et parçası, dil de bir et parçası. İşte dili konuşturuyor Allah. Deriyi konuşturmaması mümkün mü? Elbette ki konuşturur. Durum böyleyken nasıl hala inkarda, nankörlükte insanlar diretiyor da hiç düşür, düşünmüyorlar mı ki? وَلَوْ نَشَاءُ لَضَمَسْنَا عَلَى أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّى يُبْصِرُونَ. Eğer dileseydik diyor Cenab-ı Hak, gözlerini silip kör ederdik de hepsi perişan bir halde yollara dökülürlerdi. Bir düşünsünler, düşünsünler bakalım. فَاَنَّا يُبْصِرُونَ. Bu durumda nasıl görebileceklerdi? وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ. Yine dileseydik onları oldukları yerde ağaç gibi, taş gibi, ruhsuz bir şekilde çevirirdik de ne bir adım ileri gidebilirler, وَلَا يَرْجِعُونَ, ne de geri. Bu durumdan asla kurtulamazlar. Öyleyse kendilerine görme, işitme, hareket etme ve benzeri yetenekleri bahşeden Allah'a kulluk etsinler. Ayrıca bu nimetlerin ebedi olmadığını, bir gün mutlaka ellerinden alınacağını unutmasınlar. Nitekim وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِسُ فِي الْخَلْقِ اَفَلَا يَعْقِلُونَ. Biz bir herhangi bir kimsenin ömrünü uzatırsak, yaşlandıkça, yaşlandıkça onun güç ve yeteneklerini azaltarak ne yapıyoruz diyor Cenab-ı Hak? Yaratılışını nünekkisu fil halk, yaratılışını tersine çeviriyoruz. Şimdi efela yakilun, hala akıllarını kullanmayacaklar mı? Güç ve kudretin yalnızca Allah'a ait, Allah'a ait olduğunu anlayıp ona kul olmayacaklar mı?
Yoksa şu yüce kitabın, Kur'an-ı Kerim'in kulumuz, Resulümüz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şeytanlar tarafından ilham edilen bir söz yahut onun hayal dünyasının ürünü bir şiir olduğunu mu söylüyorlar? Oysa onlar çok iyi biliyorlar ki ve mâ allemnâhu şi'ra ve mâ yenbagî leh. Biz ona şiir öğretmiş değiliz. Zaten bu ona yakışmaz da. İn huve illa zikrun ve Kur'anun mubin. Bu vahyettiğimiz ayetler insan ruhunu okşayan, yürekleri sarsıp derinden etkileyen muhteşem güzelliğiyle asla şiir değildir. O ancak alemlerin Rabbi tarafından tüm insanlığa yöneltilen bir uyarıdır. İnsanın bulunduğu her yerde okunsun, anlaşılsın ve hayata hükmetsin diye gönderilen, gerçekten okunmaya değer ve daima okunması gereken ve Kur'an-ı Mubin apaçık bir kitaptır. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. Ki böylece Kur'an ile İslam davetçileri aklını ve gönlünü kibir, bencillik, inat, ön yargı gibi hastalıklardan arındırmış kimseleri, yani kalben diri olan insanları uyarsınlar ve sonunda bu mesajı inkar edenlerin hak ettikleri azap sözü hiçbir itiraza yer vermeyecek biçimde açık ve net olarak gerçekleşsin. İşte Kur'an'ın varlık sebebi ve temel görevi budur. O bütün insanlığı bir tek Allah'a kulluk için indirilmiş bir kitaptır. Bütün peygamberler de Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bütün peygamberler insanlara bunu hatırlatmışlar. Allah'ın yolunun hak yol olduğunu, dosdoğru yol olduğunu, güzelliğin, insan hayatının huzurunun, sükunetinin burada olduğunu insanlara hatırlatmışlar. Ama maalesef insanların çoğu bunlara karşı çıktı. Fakat bir kısmı iman etti ve bu güzelliği hayatına geçirmiş oldu. Sadakallahul azim.